Bir milletin kader anında en büyük düşmanın dışarıdan gelen bir ordu değil de içerideki korku, ihanet ve umutsuzluk olabileceğini hiç düşündünüz mü? Hadi gelin 1921 Ankara'sına gidelim. Bir şehrin ve bir davanın çöküşün eşiğine nasıl geldiğini Tarık Buğra'nın kaleminden anlamaya çalışalım.
İşte o günlerde Ankara'yı tam olarak bu cümle anlatıyordu. Yunan ordusu Sakarya'ya dayanmış, başkentin düşüşü an meselesi gibi. Şehrin daracık sokaklarında sadece toz değil, elle tutulur bir korku, boğucu bir çaresizlik dolaşıyordu.
Ama bakın, dışarıdaki bu askeri tehdit, yani kapıya dayanmış düşman, içeride çok daha derin, çok daha tehlikeli bir krizi ateşlemişti. Kurtuluş umudunun kalbi olan Büyük Millet Meclisi, kendi içinde bir inanç ve korku kriziyle adeta felç olmuş durumdaydı.
Bursa düşmüştü. Osmanlı'nın kalbi sökülmüştü sanki. Artık en inançlılar bile zihinlerinin bir köşesinde Ankara'nın da, bütün bir vatanın da düşebileceğini düşünüyordu. Bu durum meclisin içindeki bütün çatlakları, bütün fay hatlarını yüzeye çıkarıyordu.
Düşünün, mecliste 318 vekil vardı. Askerler, hocalar, memurlar, çiftçiler, kimler yoktu ki? Hepsi de bu akıl almaz tarihi sorumluluğun altında kendi korkuları, kendi umutları ve kendi hesaplarıyla eziliyordu. Yani bir milletin kaderini taşıması gereken o meclis tek bir vücut olmaktan çok her an dağılabilecek bir yapboz gibiydi.
Şimdi gelin asıl meseleye gelelim. Çünkü dışarıdaki savaştan, yani topla tüfekle olandan çok daha tehlikelisi Ankara'yı içeriden kemiren bir başka savaştı. Bu, ruhlar ve fikirler üzerinden yürüyen bir mücadeleydi.
Sakarya'da akan kan aslında Ankara'daki bir başka savaşın sadece dışa vurumuydu. Bir yanda işgalciye karşı savaşıyordun, evet, ama diğer yanda ve belki de daha zoru fırsatçılığa, ihanete ve insanın iliklerine işleyen o umutsuzluğa karşı bir karakter savaşı veriyordun. Bilirsiniz, büyük kriz anları turnusol kağıdı gibidir. Herkesin gerçek rengini ortaya çıkarır. Yenilginin kokusu Ankara'ya yayıldıkça oraya ün, para veya mevki için gelenlerin o vatanseverlik maskeleri bir bir düştü. Geriye sadece çıplak çıkar hesapları kaldı. Ve belki de en acısı neydi biliyor musunuz? Bir zamanlar pırıl pırıl parlayan idealistlerin bile bu umutsuzluk girdabına kapılıp gitmesiydi.
İşte tam da bu kaos ortamında meclisin içindeki o derin çaresizlikten beslenen yeni ve çok daha organize bir tehdit ortaya çıktı. Bu tehdit dışarıdan ithal bir ideoloji vaadiyle geliyordu.
Çaresizlik içindeki vekillere fısıldanan teklif buydu. Kulağa bir kurtuluş reçetesi gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu sahte bir seçimdi. Ya toptan yok oluşu seçeceksin ya da yabancı bir ideolojinin kanatları altına sığınarak kurtulacaksın. Bedeli ise siyasi kontrolü tamamen onlara devretmekti.
Bursa mebusu Şeyh Servet Efendi gibi Bolşevik sempatizanları bu yöntemi kullanarak korkuyu adeta bir silaha dönüştürdüler. Meclisin en zayıf anını kollayıp devrimi içeriden kansız bir şekilde ele geçirmeye çalıştılar. Düşünsenize, bu askeri bir kuşatmadan çok daha sinsi, çok daha tehlikeli bir hamleydi.
Tabii bu iç tehditler sadece ideolojik değildi. Çünkü unutmayın, kaos her zaman kendi canavarlarını yaratır. Ahlaki pusulasını tamamen yitirmiş, krizden beslenen usta manipülatörler tarafından bizzat organize ediliyorlardı.
İşte romanın tam merkezindeki o karanlık figür. Ali Yusuf, Ankara'nın direncini aşındıran tüm o ilkesiz, çıkarcı güçleri tek bir bedende topluyordu. O, tam anlamıyla krizin yarattığı bir canavardı.
Ali Yusuf'un hikayesi ilkesizliğin nasıl inşa edildiğinin adeta bir portresi. Çocukluğunda öğrendiği acı bir gerçek, onu dünyaya karşı güvensiz ve öfkeli yapmış. Gazeteciliği şantaj için bir güç aracına dönüştürmüş, İzmir'de bir aşkla kendini aklamaya çalışsa da geçmişinden kaçamamış. Şimdi ise Ankara'nın o kaotik ortamı, onun gibi sadakat nedir bilmeyen bir avcı için mükemmel bir av sahasıydı.
Peki bu kadar çürüme, bu kadar umutsuzluk varken bu sele karşı duran hiç kimse yok muydu? Elbette vardı. Tüm bu kaosa karşı ahlaki bir çıpa görevi gören küçük ama kaya gibi sağlam bir grup insan.
İşte Mehmet Akif ve Hüseyin Avni gibi ilkeli vekillerin yüzleştiği can alıcı soru buydu. Ordu dağılmış, para yok, umut tükenmiş, peki geriye tutunacak ne kalmıştı?
Mehmet Akif'in bu sözleri her türlü pazarlığı ve teslimiyeti reddeden sarsılmaz bir iradenin adeta manifestosuydu. Onlar için geriye tek bir seçenek kalmıştı, onuruyla ölmek. Bu, yenilgiyi bile bir zafere dönüştürme kararlılığıydı.
Onlar için cevap basitti ama bir o kadar da zordu. Anladılar ki diğer bütün umutlar tükendiğinde geriye kalan tek silah karakter ve sarsılmaz bir inançtır. Ankara belki düşebilirdi ama onlar düşmeyecekti.
Belki de vatanseverlik en karanlık anda bile umutsuzluğa, ihanete ve korkuya karşı ahlaki bir duruş sergileyebilmektir. Silahla değil, karakterle savaşmaktır. Siz ne dersiniz?